Tolga Ortancıl, tiyatro, film ve dizi oyuncusudur. 21 Haziran 1992 tarihinde İzmir Konak'ta doğmuştur. Beykent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi mezunudur. İlk öğrenimini ve orta öğrenimini Afyonkarahisar'da tamamlamıştır. 2002 yılında Afyonkarahisar Belediye Şehir Tiyatrosu'na girmiş, 2 sene boyunca eğitim almış ve çocuk oyunlarında oynamıştır. 2010 yılında Bandırma Ayyıldız Anadolu Lisesi'ni bitirmiştir ve Bandırma Barış Manço Kültür Merkezi'nde tiyatro oyunlarında rol almıştır. Aynı yıl içerisinde ilk deneyimi olan ve TRT1'de yayınlanan Elde Var Hayat isimli dizide Kaan Uğurlu karakterini canlandırmıştır. 2012 yılında Altan Gördüm ve Vahide Perçin'in kurmuş oldukları Akademi 35,5 Sanat Evi'nde kapsamlı bir oyunculuk eğitimi almıştır. 2013 yılında İzzet Kaptan ve Oğlu televizyon filminde oynayan Tolga Ortancıl, 2014 yılında Güzel Köylü dizisinde canlandırdığı Cemal Alkan karakteriyle dikkatleri üzerine çekmiştir. Dizide çok büyük rolü olmayan ve bir Ege köylüsünü canlandıran Ortancıl, buna rağmen performansıyla dikkatleri üzerine çekmiştir. 2016 yılında Sevda Kuşun Kanadında dizisinde Halit Eren karakterine hayat vermiştir. 2017 yılında Deli Gönül dizisinde oynadıktan sonra 2018 yılında Koca Koca Yalanlar dizisinde Fırat karakterini canlandırmıştır. 2019 yılında İstanbul Kadıköy'de Bizimkiler Ev Yemekleri isminde bir restoran açmıştır. 2022'de TRT1 televizyon kanalında yayınlanmış olan Balkan Ninnisi dizisinde İrfan karakterine hayat vermiştir. Absürt kara mizah türündeki Yedi Kör Adam filminin başrolünü de üstlenen Tolga Ortancıl, Londra Film Ödülleri'nde en iyi aktör ödülüne layık görülmüştür. Tolga Ortancıl, Yelda Gürkan menajerlik bünyesinde yeni projelerde yer almaya devam etmektedir. Aslen İzmirli olan oyuncu İkizler Burcu'ndandır. 1,75 metre boyundadır ve 68 kilodur. Sosyal medyada Facebook, Twitter ve Instagram platformlarını aktif bir şekilde kullanmaktadır. Bu videonun hazırlandığı an itibariyle Twitter hesabında 7800 takipçisi, mavi tıklı Instagram hesabında 98.500 takipçisi bulunmaktadır. Ayrıca sosyal medyada farklı platformlarda adını açılmış çok sayıda fan hesapları mevcuttur.